Kere çıkar. Hadi bir kere çıkar. İşte. Kış şunu. Senin saçını da yapayım ki. Dur. Senin saçlarını da yine tekrar yapayım. Tamam. Hı. Hı. Güzel oldu. Fıstık. Biraz şekerim yükselmiş işte, Malatya'ya sevk ettiler. Orada oldu doğum.
Hı hı.
Beyin sezeryeni aldılar işte. Bebek hastadır diye küvede aldılar. Aa, bebek hastadır diye bizi apar topar eve gönderdiler.
Doğumdan kaç gün sonra Adıyaman'a gönderdiler sizi?
1,5 gün.
Hı hı.
Dediler, geldim, hastaydım, narkoz etkisindeydim. Kendimi kaybettim. Geldim burada beni bir hafta tedavi altına koydular. Burada bir hafta tedavi gördüm. Ondan sonra eve gittim. 39 gün sonra haber geldi, dedi başınız sağ olsun, bebeğiniz ölmüş dedi. Biz gittiğimizde de bebek yoktu, defnedilmiş. Artık yapacak bir şey yoktur dedi. Biz de inandık. Okul zamanı geldi. Öğretmen beni çağırdı. İşte niye okula gelmiyor? 2-3 günde kimliğini zaten çıkartmıştık. Biz de dedi buradaki nüfuse gidecek. O nüfusten de o Kahta'daki nüfuse gelecek dedi. Kağıdı. Biz de öylene bekledik. 7 sene bekledik. Ha kağıt gelecek gelecek ya kağıt gelmedi. Biz de bekledik. Okul zamanı geldi. Öğretmen beni çağırdığında dedim ben kendim hele bir gideyim hele. Hiç olmazsa ölmüşse ölüm raporunu getireyim. İşte bana bir ölüm raporunu çıkardılar, elime verdiler, gönderdiler. Ben de cahildim, okumam yoktu, yazmam yoktu. Ben de getirdim, götürdüm nüfusta ölü diye kaydettim. Ama ben inanmıyorum. O zamandan beri, baştan beri yani benim içim rahat değildir. Bu 17 senedir benim içim rahat değildir. Her gün rüyalarıma geliyor. Her gün diyor ki anne ben yaşıyorum.
Elini değiştirebilirsin.
Çocuğun mezarı hani diyorlar işte Malatya'dadır. Diyor anne ben görmemişim. Beni de bana dediler ki mezarına götüreyim. Dedim acaba o mezardaki o mu? İnanmadım. Ben mezarına gitmedim. Yani şahsi ben kendi mezara gitmemişim. Ziyaretine gitmemişim.
Peki DNA istedin mi sen?
Ben de ne istedim abi?
Hı, ne derler?
Ben DNA istedim, reddediyorlar.
Bir şey demiyorlar bana. Ben 3-4 senedir, kaç seneden, 7'den seneden beri ben peşindeyim ama kimse bana bir şey demiyor, elime bir şey vermiyorlar. Ben inanıyorum benim çocuğum yaşıyor.
9 gün sonra mı?
Evet, 39 gün sonra beni aradılar. Başın sağ olsun, bebeğiniz ölmüş. Biz gittiğimizde de cenaze almaya gittiğimizde de çocuk yoktur ortada. Ne o çocuğun ne ölüsünü ne dirisini görmedik abi. Evet, DNA testi istiyorum. Benim bu kızım ölmemiş. Ben kızımı istiyorum. Bu ölüm raporuyla doğum raporu. Bununla DNA testini yaptırmak istiyorum.